Ecmel'in hayatı, Sadakat'in ona karşı gerçekleştirdiği saldırıyla büyük bir tehlikenin eşiğine gelir. Bu olayın etkisi, yalnızca Ecmel ve Sadakat ile sınırlı kalmaz. Şahin, duyduğu öfkeyle Cihan'ın kapısına dayanır ve yıllardır bastırdığı hıncını, onu yok etmeye çalışarak dışa vurur. Artık ne geçmişin sessizliği ne de sırlar onları koruyabilir. Öte yandan, Cihan'ın Ecmel'e duyduğu nefretin yeni bir boyut kazanması, herkesin dikkatini çeker. Ancak Nare için bu durum daha da karmaşıktır. Ağabeyinin içindeki karanlığın giderek büyüdüğünü görmek, ona daha önce tanımadığı bir korkuyu yaşatır. Olanları anlamaya çalışırken, içindeki tüm öfkeyi Sadakat'e yöneltir. Çünkü onun varlığı, ailesinin üzerindeki kara bulutları bir türlü dağıtmamaktadır. Ancak Nare'nin annesine karşı duyduğu öfke, onu akıl almaz bir saldırıya sürükler. Öfkesine yenik düşen Nare, kendi sınırlarını aşarak, daha önce asla cesaret edemeyeceği bir adım atar. O an, hem onun için hem de çevresindekiler için büyük bir dönüm noktası olacaktır. Diğer yandan, Kaya'nın davasında sona gelinmiştir. Mahkeme salonunda beklenmedik bir tanığın ortaya koyacağı delil, davanın gidişatını tamamen değiştirecektir. Gerçekler ortaya çıkarken, adalet gerçekten yerini bulacak mıdır? Yoksa yeni sırlar, yeni kötülüklerin doğmasına mı neden olacaktır? Cihan ise, Zeynep'i evden göndermek için onun iyiliğine olacağını düşündüğü bir karar alır. Ancak bu karar, yalnızca Zeynep'in değil, Alya'nın da kaderini belirleyecektir. Alya, Alabora ailesinden kaçmak için bu fırsatı değerlendirir ve planını uygulamaya koyar. Yıllardır hayalini kurduğu özgürlüğe adım adım yaklaşırken, havaalanına ulaşan Alya, kaçışının son adımını atmak üzeredir. Ancak tam her şeyin bittiğini düşündüğü anda, onu durduracak biri daha olacak mıdır? Yoksa bu sefer, gerçekten kanatlarını açıp özgürlüğüne mi kavuşacaktır?